1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 45. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 45. Katkısız şiir yönerge, aşağıdaki bilgilerden yararlanarak soruları cevaplayınız. 1. Saf altın ifadesinden ne anlıyorsunuz? Bu özellik şiir için kullanıldığında nasıl bir şiir anlayışının ortaya çıkması beklenir? Cevap, saf altın, altının içine başka bir madenin karıştırılmadığını ifade eder. Bu sıfat şiir için kullanıldığında da benzer bir anlam ortaya çıkar. Saf şiir ifadesi şiirin içinde şiirsel olmayan, ideoloji, didaktiklik, düz yazı niteliği vb, hiçbir unsurun bulunmadığını belirtir. İkinci aşağıdaki şiirleri biçim ve içerik özellikleri bakımından inceleyiniz. Şiirlerden hangileri saf, öz, şiir anlayışla yazılmıştır? Gerekçeleriyle açıklayınız. I. Metin düşman yine öz yurduna el attı. Mezarından atan kılıç uzattı. Yürü diyor, hakkı zulüm kanattı. Attila'nın oğlusun sen unutma. 2. Metin anneye karşı gelmeyelim. Nergis çiçeği gibi. Ne güzel kokarlar. Ellerinde çiçek çok güzel durur. 3. Metin gönlümle oturdum da hüzünlendim o yerde. Sen neredesin, ey sevgili, yaz günleri nerede? Dağlar ağrırken konuşurduk tepelerde. Sen nerede, o fecrin ağaran dağları nerede, I.V. Metin kalbim yine üzgün, seni andım da derinden. Geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden. Yorgun ve kırılmış gibi en ince yerinden. Geçtim yine dün eski hazan bahçelerinden, V. Metin. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak. Ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak, sular sarardı, yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta, V. Metin bütün dünyaya küskündüm, dün akşam pek bunalmıştım. Nihayet bir zaman kırlarda gezmiş, köyde kalmıştım. Şehirden kaçmak isterken sular zaten kararmıştı. Pek ıssız bir karanlık sonradan vadiyi sarmıştı. Metinler, aslına sadık kalınarak alınmıştır. Cevap, 3, 4 ve V, metinler saf şiir anlayışla yazılmıştır. Bu şiirlerde şiirsel olmayan unsurlara, toplumsal sorunlar, ideoloji vb, yer verilmemiş, mecazlı bir dil kullanılmış ve ölçü, uyak gibi biçimsel ögeler önemsenmiştir. I, 2 ve 6. Metinler konusu ve biçim özellikleri bakımından saf şiir anlayışına uygun değildir.
1. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa 45 ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.